üç, iki, bir. Annyeong. Şimdi bize çok fazla sorulan, e, herkes nasıl buldunuz? Farklı değil mi falan dedikleri.
Demek ki geri izlememişler dediğim
Hı.
bir klip geliyor ki Kain e, fuck. Yani.
Çok güzel.
Fucuk.
Evet.
Fucuk.
İzliyoruz efendim. Sinek şeklinde küveti gerçekten.
Sinek mi gizem o?
Ay sinek.
Anladın mı? Sinek öyle mi güzel?
Evet.
Değil. Ne oluyor lan orada? Oy. Oo.
Bu kim tam olarak?
Ve nerede ne yapıyor?
손이 어딜 자꾸 올라오니 버주
Abi Kain hatunumsun ya. Abi seksi böyle olunur işte, tamam mı? Basit olmak gerekmiyor seksi olmak için.
나름 갈고 닦은 발로 들었다 놓고
Ama Kain çok yol kat etti, ben söyleyeyim sana yani. O nasıl bir adam yalnız?
이 긴 시간을 거꾸로 싶어 난 We must be slowing down.
Nasıl bir adam o?
Lan!
Ne oluyor be?
처음부터지면 너야말 널 가지려는 irony.
Jokuvan'dan nerelere? Bu arada Jokuvan'ın albümünde düetleri var.
말도 믿지 마. 네가 본
Doki tabii ki muhteşem yine. Abi bu...
Abi bu nasıl bir...
Abi...
하지마.
Sadomaso bir ilişki var orada da belli ki.
미안하지만 Fuck you, don't want it now. 당연한 것처럼 네 곁에
Yalnız bir şarkının nakaratının fuck you olacağı hiç aklıma gelmedi.
Niye Lily Allen var? Fuck you, fuck you.
Ay Kore'de gelmemişti aklıma.
Kore'de evet.
하긴 싫어.
En fazla kessek ki o da Daddy Six oluyor yani.
Evet.
Fuck you. 그런 목소리로 뭔들 못하겠니 넌들.
Ama ben şarkıyı şarkıyı bayağı sevdim.
Makyajını çok beğendim Kain'in.
나도 빠져드는 넌데
Abi.
Abi a
하긴 누군들.
A Oo.
oh.
내가 아니면 너를 다룰 수 없어.
Bu klip nasıl çekildi acaba? Biz bence behind the scenes'ini bir seyredeydik.
Different difficulty.
Yok mu beğenmişsin?
네가 아니면 나를 건들 수 없어.
Oha!
Oo.
We will be your destiny.
Abi bu çocuk şeye benziyor.
이젠 나를
Kim abi bu çocuk? Bana bulun bu çocuk.
Ya bu çocuğu tanımıyoruz ama bu çocuk şeye çok benziyor. Karşı komşuya.
깊게 고민하지 마.
Pandalı şapka.
Yoon Shi-yoon.
Ha, Yunşi'ne çok benziyor.
Fuck you, don't want it now.
Yani onun daha erkek, yani büyük, olgun hali.
Nasıl? Çocuğu öldü, kızı öldürdü. Kucağında mı taşıyor?
Yok, öldürmeden taşıyor.
네 곁에 싫어. Fuck you, fuck you.
Vallahi diyorum sadomaso ilişki. Benzemiyor mu abi? Çok benziyor bence.
하긴 싫어.
O mu lan acaba?
Yok. Hayır. Tabii ki Yoon Shi-yoon böyle.
Yalnız Kayını poposunun ortası, poposunun ortasına tutuyor olması da bu teaser'dı.
Hı, evet.
Ve acayip etkilenmiştim zaten teaser'dan.
Can someone tell me when 늘 어려운 문제.
O nasıl bir şey lan diye.
난 이 사람이 겁이 나. It's okay.
난 어디 안 가 여기 있어 네 곁에만. 그러니까 이제
C L soyundu diyenler. Kayın da soyunmuş.
Ama Kayın yani <laughs>
Scandinavian fuck you.
Kayın soyun o.
We're going fast. 아직도 네 눈엔 간절한 뭔가가 없어.
Adam kızı değil, kız adamı öldürdü.
Love me, I love you. 얼마나 사랑해.
Oha. Ha o da o da onu öldürmüş.
더 할 순 없어.
Herkes birbirini öldürmüş.
Fuck you, fuck you.
Lens.
yalnız fuck
Oo.
네 곁에 있기 싫어.
you, fuck you.
Fuck you, fuck you.
Bu ne lan? Nasıl bir nakarat bu?
이렇게 나긴 싫어.
Ben beğendim abi.
제발 나를 믿어줘.
Aa, yan- yanacaklar yani beraber.
Fuck you. 나쁜 성의 업을 자꾸 올라오니 어쭈.
Bu mu durum? Nasıl bir mumu?
나름 갈고 닦은 말로 들었던
As.
Nasıl ya?
너구.
A-
Nasıl bir klip bu ya? Tam Kore dizileri gibi.
Aşık oldum. Oldum. Adama değil. Kayına oldum. Kayına aşık oldum.
Hayır, tam Kore dizileri gibi sonu klibin bir absürt bitti.
Kayına aşık oldum ben.
Son olmadı. Bu ne?
Abi. Helal olsun karıya lan.
<laughs> Diyorsun.
Adamın dibi ya şu an Kayın. Aşırı saygı duyuyorum şu an. Öyle böyle değil. Hem Fuck You diye bir şarkı yapacaksın, hem böyle bir klip çekeceksin. Hem de basit durmayacaksın, anladın mı?
Hmm. Yani Kayın ha- hakikaten çok yol kat etti. Ama <laughs> nereye doğru ben de bilmiyorum.
Abi bir şey diyeceğim. Geriyle bu üst üste izleyince sıkıntı oldu.
Bir tuhaf olur.
Gecenin yarımında sıkıntı o ama abi o
Bence de ooo. <laughs> Oo bence de ooo.
o ben bayağı etki öyle böyle değil. Ben bayağı etkilendim.
Ama Kayın, Kayın hakikaten bu konuda yani iyi işler yapıyor.
Kayın ben bakayım bir düşüneyim. Evet. Bunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla ki bundan önceki albümünü de çok beğenmiştim. Bloom'u. Nostal Nostalgia.
Hmm.
Erik'le biliyorsun.
Hı hı.
Düet var. Erik'i belirtmeden geçemeyeceğim.
<laughs>
Kayın en sevdiğim solo olabilir galiba öyle. Kadınlarda. Evet, C L dahil.
Yani Kayın, Kayın'ı ben çok din, yani dinlemiyorum ama hani Kayın'ın e, bir grubun içinden çıkıp hani hala istikrarla kendi üslubunu devam ettiriyor olması ve hani bir idol adına tamamen farklı bir perdeden gidiyor olması ben çok beğeniyorum.
Yani. Ve bu kadar farklıyken Hyuna'yla karşılaştırılması ve mukayese edilmesi.
Hiç ya hiç alakası yok yani.
Sırf iki tarafın da seksi olmasından dolayı çok alakası, hem, hem alakası yok hem de Evet, iki tarafı da baktığınızda seksi diyor olabilirsiniz ama iki kişinin de benzediği veya konseptin veya seksiliğin aynı olduğunu göstermiyor yani.
Evet yani ikisinin seksiliği başka bir tartı yani.
Yani Yuna'nınki bambaşka bir level. Kai'nin kadın.
Evet.
Yuna hala biraz hala temiz kız imajıyla beraber kirli olmaya çalışan bir tipi var. Ama Kai'nde oturmuş her şey yani. Kai'nin hani kadın olmuş artık yani.
Evet.
Öyle diyeyim size.
Valla Joko'dan sonra Kai'nin çok yol kat etti.
Çok of. Joko'dan sonra neler olmuş Kai'ne? Ayrıca dediğim gibi Joko'nun da düeti var bu albümde.
Evet. Kai'nin keyifli.
Beraberler yani yine.
Kai'nin güzel. Keyifli.
Kai'nin çok etkilendim ben.
Dinleyin.
Kai'nden çok...
İzleyin.
Kai'ne bir destek lazım ya. Kai'nin çok iyi. Değil mi? Ama yani özür dilerim ama göt istemez mi ya şöyle bir şey yapmak?
İster.
Of.
<laughs>
Çok beğendim. Hadi gidin hadi.
Annyeong.